Of çok hoşlanıyorum şu Esra'dan. Keşke çıkıp numarasını alabilsem, ona çıkma teklif edebilsem. Ama çok utanıyorum ya, yanında da arkadaşı var. Şu utangaçlığımı yenip kızın yanına gitmem lazım. Ama çok utanıyorum. Nasıl yapacağım ben bunu ya, nasıl? Yok ya yok, olmayacak bu böyle. Ben gideceğim onun yanına. Yoksa hiç tanışamayız. Hey Esra merhaba. Hey, merhaba, sen kimsin acaba, tanıyamadım. Ya biz altı aydır aynı sınıfta okuyoruz. Aynı sınıftayız biz. Alperen ben tanımadım mı? Tişörtümün üstünde de A var yani. Alperen'in A'sı. He, sen şu sınıftaki ezik çocuksun. Tamam tamam tanıdım. Evet evet. Şimdi aklıma geldin. Ne oldu, ne istiyorsun? Hayırdır? Şey ben şey isteyecektim. Acaba benim senin telefon numaranı alma şansın var mı ya? Biz tanışsak konuşsak falan. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Senden çok hoşlanıyorum.
Hayırdır birader, kimle konuşmak istiyorsun sen he? Konuşacak biri arıyorsan ben de konuşurum seninle. Konuşmak ister misin benimle?
He yok kanka, ben seninle değil ya, ben Esra ile konuşmak istiyordum. Seninle konuşup ne yapacağım, Allah Allah. Ayı gibi bir şeysin zaten. Ay aşkım neler diyor bu? Hala da benimle konuşacak diyor.
Oğlum sen laftan anlamıyor mu? Esra benim kız arkadaşım. Yani sevgilim. Eğer ona bir adım daha yaklaşırsan ağzını burnunu kırarım senin. Anladın mı he?
Duydun mu he, duydun mu? Sevgilim senin ağzını burnunu kırar. Senden daha kaslı, senden daha güçlü. Seni döver.
Allah Allah, ne
Ne bilelim kardeşim ya, Allah Allah, bu kızın alnında sevgilim var mı yazıyor. Ben de kibarca zaten tanışmak istedim. Tamam sevgilisi varmış, tanışmayız yani. Niye böyle kabalık yapıyorsunuz ki? Kibarca gittiğin giderim ben zaten. Niye kötülük yapıyorsunuz bana?
Ulan şuna bak, hala lagaluga yapıyor. Yok yok, ben bunun ağzını burnunu kırayım en iyisi.
Ya şiddet bir çözüm değildir kardeşim. Şiddet şiddet kötüdür şiddet. Yapma şiddet.
Şiddeti göreceksin şimdi sen. Gel buraya.
Aa dur, ne yapıyorsun sen? Aa o aa aa vurma, dur dur.
Dur oğlum dur, daha yeni başlıyoruz. Şu gözünü de patlatayım, şu dudağını da patlatayım, şu kaşını da açayım.
Vur aşkım vur. Benim telefon numaramı istemek ne demekmiş öğrenmiş olsun hem. Oh canıma değsin. Aa ayı olayı. Niye dövdün böyle beni? Of ya of, çok canım yanıyor.
Hak ettin oğlum sen. Sevgilime yürüdün. Onunla tanışmaya çalıştın. Numarasını istedin. Ben böyle mağara adamıyım. Geleni döverim. Ben bu kasları boşuna mı yaptım he?
Tamam ya tamam, göreceksin ama sen bu yaptıkların yanına kar kalmayacak. Görürsün sen, görürsün.
Defol git buradan, bir posta daha dövmeyeyim seni. Yoksa burnun da kırılır. Anladın mı beni?
Yine de göreceksin oğlum sen, göreceksin. Bu iş burada böyle kapanmayacak, göreceksiniz.
Tamamdır aşkım, merak etme. Ağzını burnunu kırıp yolladım o salağa. <laughs>
Oo kaslı sevgilim benim, eline sağlık. İyi dövdün iyi, eline sağlık.
Neyse, gidip sınıfa girelim bari. Derse geç kalmayalım. Bu enayi derse de gelemez korkusundan artık. Derste de yok yazılır.
Canıma değsin. Oh! Göreceksin sen Efekan, göreceksin. İşin bitti senin.
Burada öyle bir iksir hazırlayacağım ki seni çok kötü zehirleyecek. Panzehirini en iyi doktorlardan bile bulamayacaksın. Sonra da acı içinde öleceksin. Göreceksin sen. İşini bitireceğim senin. Bana bulaşmak, beni dövmek ne demekmiş göreceksin. Şimdi burada çalışmalarımıza başlayalım. İşte ölümcül iksirim hazır. Şimdi bunu hamburgerin üstüne atmam lazım. Bu ölümcül iksiri hamburgerin içine enjekte ettikten sonra da özür dilemek için Efekan'a veririm. Efekan bunu yediği gibi hoppa, direkt tahtalı köye seyahat eder. <laughs> Ölür yani. Şimdi şu iksiri güzelce şu hamburgerin içine enjekte edelim. Ve işte. <laughs> Çok güzel. İçerisinden sadece iki damla koydum ve bu yeterli olacaktır. Evet evet belli. Çok ölümcül bir şey oldu bu. <laughs> Tipinden belli. Afiyet olsun bakalım Efekan. Bunu yiyince bakalım ne olacak.
Ulan sucuklar, hepiniz hoş geldiniz yine. Niye geldiniz? Hiç hoş gelmediniz. Şaka yaptım. Siz okula gelmezseniz dersler boş geçer. O zaman da tatil oluruz. He, bir dakika bir dakika. Bu kim ya? Gelmemiş. Benim dersime nasıl gelmemezlik yaparsın he? Nasıl lan?
Ay hocam siz az önce gelmeyin diyordunuz. Şimdi gelmeyen birini görünce çok sinirlendiniz. Allah Allah, hiçbir şey anlamadım ben.
Evet evet ya, gelmesek hepimizi okulda bırakacak adam. Yalan söylüyor.
Ulan gerizekalılar, hepiniz giderseniz ben de evime giderim. Ama bir kişi gelmeyince evime gidemiyorum. Anlamanız kıt sizin. Benim dersimden kaçan, en önde oturan bu hadsiz de kim he? Gördünüz mü onu? Gördünüz mü?
Oo Alperen şimdi elime düştün işte. Evet hocam evet, ben gördüm. Dışarıda gördüm onu.
Demek gördün evladım. Ne olmuş peki? Neden derse girmedi, yoksa tuvalette kakasını mı yapıyor? Cırcır mı olmuş?
Yok öğretmenim ne cırcırı ya, bize ne dedi biliyor musunuz? Ben o Baldi denilen öğretmenin dersine girmem dedi. Cahilin teki o, bana ne öğretecek ki zaten dedi. Onun dersine gireceğime gider internet kafede oyun oynarım, Minecraft oynarım daha iyi dedi. Yani öyle dedi öğretmenim, ben duyduklarımı söylüyorum.
Ne dedi ne dedi? Bana cahil mi dedi? Lan ben onun var ya.
Evet öğretmenim, Esra şahit hatta. Allah Allah, iki kişiydik. O da duydu. Ay evet öğretmenim, neler neler dedi size, şimdi burada ağzımıza alamıyoruz yani o kelimeleri. Çok ayıp olur, sınıf ortamında söyleyemeyiz. Yani neler neler yani.
Ulan ben o çocuğu bir elime geçireyim var ya. Ulan var ya, ağzını burnunu yok edeceğim o çocuğun. Ulan ulan kulaklarından tavana asacağım o çocuğu.
Yani bence de öğretmenim, bence de öyle yapmalısınız. Size neler dedi yani.
Arkadaşlar söyleyin bakalım, Efekan gerçekten doğruları mı söylüyor? Alperen bana öyle mi dedi? Yorumlara yazın. Ayrıca Alperen'e hangi cezaları vermem gerekiyor onu da yazın yorumlara.
Oh öğretmen de inandı. Şimdi Alperen ayvayı yedi işte. Oh canıma değsin.
Evladım hiç merak etme. Şimdi o çocuğun işi gerçekten bitti. Sakın bir daha okula gelmesin. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim.
Evet işte geliyor. Efekan buyur dostum, getirdim.
He, ne oluyor lan? Bu sınıftan kaçan zibidi değil mi? Ulan bittin sen, işte geldi, elime düştü. Bittin oğlum sen, öldün sen. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
He, ne oluyor ya? Bu ne oğlum, ne getirdin? Sen bir daha mı dayak yemek istiyorsun he?
Yok ya, ben senden özür dilemek istiyorum. O yüzden de sen hamburgeri çok sevdiğin için sana hamburger getirdim. McDonald's'tan aldım. Lütfen affet beni. Yaptığım çok yanlıştı. Haklısın yani beni dövmekte. Eline sağlık. Çok güzel dövdün beni. Aklım başıma geldi.
Demek öyle. Aferin aferin. Böyle adam olacaksın işte. Getir bakayım şu hamburgeri, bir güzel yiyeyim. Enayi hamburgeri.
Ulan ne oluyor lan burada? Allah Allah. Lokantaya çevirdi burayı zibidiler. Ulan ulan ikisini de mi dövsem acaba? Ne yapsam ya? Allah Allah, elimde kaşınıyor.
Getir de şu hamburgeri yiyeyim. Leziz gözüküyor gerçekten.
Ye bakalım ye. Göreceğim ben lezizi birazdan.
Oo harika harika. En sevdiğim en sevdiğim hamburger.
Ne oldu ya? Niye tiksindin he? Bu yarayı hatırlıyor musun benim yüzüme bıraktığın? Bak onu makyajla kapatmıştım. Şimdi gör diye açıyorum.
Bunun tadı iğrençti. Niye böyle oldu? He? Neden arkasından midem bulanmaya başladı? Söyle bana. Çabuk söyle. Ne oldu?
Çünkü içine tedavisini kimsenin bilmediği bir zehir kattım. Kendi formülüm, kendi zehrimi kattım yani. Ve bu zehri ben ürettiğim için kimse antisini bilmiyor. Yani kimse seni kurtaramaz.
Nasıl ya? Ne diyorsun sen? Doktorlar beni kurtarır. Nasıl kurtaramaz? Hayır ya hayır. Ne olursun geri ver. Lütfen iyileşmem için olan ihtiyacım olan şeyleri söyle. Ölmek istemiyorum ben.
Onu yüzümde bu yarayı açmadan ve beni aşağılamadan önce düşünecektin. İşin bitti senin, öleceksin.
Olamaz ya arkadaşlar. İyileşmem için hemen kanala abone olup videoya like atmaya başlayın. Yoksa öleceğim. Sizin desteğiniz olmadan ölürüm. Alperen bana tedaviyi vermiyor. Öldürmek istiyor beni. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Destek olmak için hemen abone olup like atın arkadaşlar. Hemen.
Boşuna ağlama, seni kimse kurtaramaz. İşin bitti senin, hastanelerde sürüneceksin.
Ulan bu çocuk neymiş ya? Şeytan bu çocuk resmen, şeytan. Ulan ulan atıldın lan okuldan, sıfır veriyorum bütün notlarına.
Verirseniz verin, umurumda değil. Ben Efekan'dan intikamımı aldım. Tek istediğim şey Efekan'dan intikamımı almaktı. Bunu da yaptım. İşin bitti senin Efekan, öleceksin.
Hayır hayır olamaz. Hayır aşkım olamaz. Efekan hayır. Onu kurtarmamız lazım. Hemen hemen.
Hemen bir ambulans çağırayım. Belki doktorlar erken müdahaleyle kurtarabilirler. Hemen çağırmam lazım.
Olamaz olamaz Efekan. Hayır ya doktor bey, kurtaracaksınız onu değil mi? Böyle kalmayacak.
Maalesef böyle kalacak gibi evladım. Yani onu kurtarabilecek hiçbir tedavimiz yok elimizde. Ona olan şey hayatımda ilk defa gördüğüm bir şey. Yeni yapılmış, özel yapılmış, Efekan için yapılmış.
İnanmıyorum ya, manyak Alperen manyak. Bunu kıyat düzeltmesi lazım. Efekan'ı kurtarması lazım onun. Böylece bırakıp
Demez onu ya, değil mi?
Bilmiyorum, bahsettiğinize göre çocuk manyağın teki yani. Delirmiş, kafayı yemiş. Ee, manyak yani. Böyle bir şey yapılır mı ya?
Doktor abi ne olursun kurtar beni. Aa, çok acı çekiyorum, ne olur kurtarın beni, ne olursunuz yalvarırım.
Olamaz arkadaşlar. Efekan'a yardımcı olmak için hemen abone olup like atın ne olursunuz. Ölecek yoksa Efekan ölecek, baksanıza. Çok kötü durumu, kurtaramıyoruz onu.
Evet arkadaşlar ya, onu kurtarmanın hiçbir yolu kalmadı resmen. Tek çaremiz sizsiniz. O yüzden abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hadi arkadaşlar, bekliyoruz desteğinizi, hadi.